Şunu da bağladık mı? Tamamdır. Yıldızımız artık çalışıyor. Nasıl oldu oğlum? Güzel oldu mu? Oo, çok güzel oldu baba. Acayip güzel oldu. Ağacı çok güzel süsledin ha. Aman diyeyim düşme baba. Merdiveni çok dik koymuşsun. Yılbaşı ağacımız çok güzel. Parıl parıl. Herhalde parıl parıl olacak lan. O kadardır uğraşıyoruz ha. Güzel oldu. Her yerden görünüyor valla. Oğlum en büyük ağacı ben diktim lan. Murat abi hiçbir şey yaptırmamış bahçeye. Lan ne zevksiz adamsın Murat abi. Belediye başkanı olmuşsun koskoca. Benim buradan düşmeden inmem lazım. Oğlum yemin ediyorum etrafta bizden daha büyük ağacı olan yok. Acayip süper var ya. O ne lan? Ana. Bir araba geliyor. Oğlum bu saatte arabanın ne işi var lan? Saat gecenin ta 11'i. Aa, polis arabası lan. Bizim buraya geldi lan. Lan! Şşt! Oğlum dur geldim. Hoppa! Ne oluyor lan? Kim bunlar? Ana, yılbaşı ağacı gibi parlayan polis abarası. Yok oğlum, bu polis abarası değil. Bu FBI abarası. Hatta CIA. Faruk abi kapat şu sirenleri. Yeah, beni tanıdı beyler. Siz kaçın. <laughs> Kapatalım şu sirenleri. Ateş. Merhaba koçum. Nasıl gidiyor lan namussuz? Yeah. Gelin çocuklar gelin. Ateş. Yeni yılın kutlu olsun lan namussuz. Ateş, yeni yılın kutlu olsun kardeşim. Ateş, ne yapıyorsun lan? Bayağıdır görüşmüyoruz ha. Vay, oğlan büyümüş. Lan neredeyse bizimki kadar olmuş ha. Ne yapıyorsun Ateş? Vay Murat abi, seni bayağıdır görmüyorum ha. Faruk abi, Victor abi, hoş geldiniz ya. Vallahi ne olsun abi, büyüyor işte Süleyman. Hayırdır? Bayram değil, seyran değil diyeceğim de bugün yılbaşı. Hayırdır ya, böyle toplanmışsınız 3 tane 3 tane adam. Niye benim evime geldiniz? Niye olacak kurban olduğum? Çünkü sensiz yılbaşı gecesi geçmez diye düşündük ve seni almaya geldik Ateş. Seninle birlikte vakit geçirmek ve yılbaşı kutlamak istiyoruz kurban olduğum. Abi kusura bakmayın, ben gelemem. Benim Büşra'yla geçirmem lazım yılbaşını. Victor, duydun mu kurban olduğum? Yeni yetme bir kızı Faruk abisi, Victor abisi ve Murat abisine tercih ediyor. Abileriyle kutlamak yerine resmen hanımcılık yapıp bir kızla kutlamak istiyor. Bir kız değil amca, iki kız. Ecrin de gelecek. Ecrin benim sınıftaki manita. Ya ne biçim konuşuyor lan bu bebe? Oğlum Ateş bu küçük değil mi lan? Nasıl konuşuyor bu salam bacak bu kadar? Ya düzgün konuş lan salam bacak. Bacaklarını kırarım ha. Harbiden lan. Bu nasıl böyle konuşabiliyor bu yaşta? Tövbe estağfurullah, şeytanın çocuğu gibi.
Ateş kardeşim, planların olabilir ama biz gerçekten güzel bir organizasyon yaptık ya. Seninle birlikte harika bir maç izlemeye gideceğiz. Bir dövüş. Hem de illegal. İllegal dövüş mü? Bak şimdi bir ilgimi çektiniz. Murat abi sen belediye başkanısın. Fiili olarak devleti yönetiyorsun yani bu şehirde. Bayağı meclise falan gidip yasa çıkartıyorsun sen. Abi illegal dövüş diyorlar, rahatsız olmuyor mu? Ne rahatsız olacağım aslanım? Ben bugün belediye başkanı değilim ki. Bugün izinliyim. Ben bugün sivil Murat'ım gördüğün gibi. Yanımda koruma yok, bir şey yok. Niye? Niye hava atıyorsun lan ateşe Murat? Ben de bugün hiçbir şey değilim. Ben de CIA başkanı değilim lan, niye mutsuz? Ateş oğlum. Yani bugün biz siviliz. Hepimiz sivil olduğumuz için sivil sivil takılacağız. Vallahi sizin adınıza sevindim abi. Lakin beni bu işe karıştırmayın. Gidin illegal kavgalarınızı falan izleyin. Ben bugün bu evde Büşra ile birlikte yeni yılı karşılamak istiyorum. Ondan geriye sayıp yatacağız yani. Faruk, plan B mi? Plan B kurban olduğum. Murat, plan B mi? Plan B abi. Yapacak bir şey yok. Plan B ne abi? Niye? Plan B seni bayıltıp götürmek. Kusura bakma Ateş. Abi biraz fazla vurdun. Allah'ına kavuştu çocuk. Ana. Üstünde silah varmış lan. Abi emanetli geziyor, aferin. Yani dikkatsiz değil o kadar. Kim yetiştirdi aslanım? <laughs> Biz yetiştirdik. <laughs> Ben o zaman arabaya sürükleyeyim. Ufaklık, biz babanla birlikte birkaç saat boyunca olmayacağız. Sen gelen misafirleri oyalarsın, tamam mı? Ana şuna bak la. Tek yumrukla babamı Allah'ına kavuşturdular. Tamam Kel amca, merak etme. Ben misafirleri oyalarım. Kel mi? Senin anan... <laughs> Anan rahmetli Sofya, karıştırmak istemiyorum ama çocuk bana kel deme. Niye amca? Kelsin. Ben de kelim. Ben kendime kel diyorum. Sana da derim. Kelsin işte. Yeah, Victor. Küçücük çocuktan ayar yiyecek hiç aklıma gelmezdi lan. Salam bacaktan ayar yedi. Duydun mu lan Murat? Ulan Victor. Resmen solar panel gibi duruyorsun oğlum. Çocuk ne desin lan kel. Yeah. Hadi hadi. Ateşi koymamız lazım arabaya, hadi. Geç kalacağız. Kel mi? Anan kel, anan senin. Lan Faruk. Neyse. Plana geç kalacağız. Yoksa ben sana haddini bildirirdim. Şu ateşi şuradan kaldırayım da gidelim. Lan! <laughs> Kazayla bastım. Lan. <laughs> Bu seferki oyunun azisi değil, benim azisiyim. Oğlum yanlış tuşa bastım. Ceset taşımaya basacaktım. <clears throat> Oğlum iyi misin? <laughs> Video girişinin vakti gelmiş. Ulan Süleyman'a tekme attım lan kazayla. Oğlum T'ye basacaktım, yanlışlıkla R'ye bastım. Neyse olur öyle. Kusura bakma çocuğum. Hadi videonun girişi gelsin. Bir daha basıyormuşum falan. Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yılbaşı özel bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün nihayet 2023'ün son günü ve artık 2023'e noktayı koyuyoruz. Bugün gördüğünüz gibi efsane kadro toplandı ve 2023'ü beraber duvara sürttüre sürttüre kutlayacaklar falan. Arkadaşlar bugün efsane kadro yılbaşını kutlamak için illegal bir dövüş izlemeye gidecek ve bu planı Ateş'i zorla <laughs> dahil ettiler. Gördüğünüz gibi şu anda Victor arabayı süremiyor ve çıkamadılar. Arkadaşlar yılın son günü ve yeni yıla girerken size şöyle güzel bir video yapmak istedim. Esasen biliyorsunuz hastayım. Lakin sizi yeni yıla girerken videosuz bırakmak istemediğim için bu videoyu hazırlamak içimden geldi. Bugün manyak bir gün geçireceğiz ve nihayetinde 2024'e gireceğiz. İnşallah 2024 bize... <clears throat> Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bugünkü bölümde bizi neler bekliyor? Bu arada 2023 nasıl geçti sizin için yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım yeni yılda istediğiniz her şey gönlünüzden geçtiği gibi olur. Şahsen benim fena değildi, yani güzeldi. Çok da o kadar kötü bir yılda değildi ama iyi de bir... Neyse. <clears throat> Bu arada hala çıkamadılar. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hadi izleyip görelim. Ne oluyor ya? Aa, boynum. Ya Faruk abi ya. İnsan insana bunu yapar mı ya? Beni resmen bayılttınız, kaçırdınız. Yılbaşı planınıza mı götürüyorsunuz abi ya? Niye? Ne yapalım aslanım? Sen de kendi isteğine gelmedin yani. <laughs> Ateş, illegal biraz dövüş izleyeceğiz lan. Kendine gel, niye namussuz? Abi, benim sizden böyle bir isteğim olmadı ki ya. Allah Allah, ben yeni yıla Büşra'yla girmek istiyordum ya. Of ya, of. Nereye getirdiniz beni ya? Yuh! Şehir merkezine gelmişiz. Ulan ben kaç saattir baygınım. İşte geldik Ateş. İllegal dövüşün yapıldığı yer burası. Buradalık. Yani senin hurdalığı. Lan! Ne demek benim hurdalığım? Abi burada illegal organizasyonu kim yapar ki? Niye? Ya abi ayıptır ama ya. Ayıptır ya. Benim hurdalığım ya. Ateş tamam aslanım. Allah Allah. Hurdalığını pavyon yaptık demedik ya. Altı üstü dövüş yani. Gel. Abartma bu kadar. Bak ne güzel ortam kurulmasına müsaade etti Faruk abi. Normalde burayı kuramazlardı Ateş. Faruk abin olmasa var ya, buraya değil böyle dövüş mekanı açmak, değil mi Faruk? Kertenkele bile dövüştüremezler. Niye? Tabi lan yıktır. Ben olmadan nereye açıyor bunu namussuzlar. Gel Ateş gel. Sana şöyle güzel bir maç izleteyim. Niye? Kolay gelsin çocuklar. Aferin, çalışın çalışın namussuzlar.
Vallahi yılbaşına özel böyle bir organizasyon yapsınlar istedim. Yani ben aradan çekilince bahisçiler kendileri geldi buraya. Ben de sadece onay verdim yani. Ateş, abartılacak bir şey yok. Ya ne demek abartılacak bir şey yok abi? Şuna bak ya. Mekandan 2 dakika uzaklaşıyoruz anasını satayım. Mekanın geldiği hale bak ya. Abi çok kötüsün var ya, çok. Neyse. Ben eve dönene kadar Büşra yeni yıla girmiş olur. Abi bu attığınız gazı unutmayacağım var ya. Murat abi sen de bunlarla bir oldun ya, diyecek söz yok. Ateş abartıyorum biraz koçum. Otur ya otur. Altı üstü bir dövüş yani. Şöyle güzelce yılbaşında dövüş izleyip evimize dağılacağız ya. Olaysız bir şekilde. Otur otur. Sanki gören de harbiden pavyona çevirdik sanacak mekanı ya. Abi sen de mi varsın bu illegalliğin içinde? Oğlum ben belediye başkanıyım. Benim iznim olmadan burada adım atılabilir mi sanıyorsun Ateş? Çöpleri nereye döküyorlar? Senin burada la. Sağ ol abi ya. Allah razı olsun. Niye? Sessiz ol lan Ateş. Dövüş başlıyor. Niye? Hadi dövüşün de izleyelim lan niyamussuzlar. Pekala. Bayanlar baylar. Bugün Faruk abimizin özel talimatı üzerine dövüşe hazır hale geldik. Faruk abimiz bugün bizi burada toplayan kıymetli bir büyüğümüz. Onun için dövüşeceğiz. Burada İskeletor Mesut ve Ayı Boğan Necmi var. Bahislerini oynamayan varsa para kazanmayı unut. İskeletor Mesut mu alır, Ayı Boğan Necmi mi? Yeah, Necmi'den yanayım. İskeletor miskeletor ayıp oluyor yani. Gayet fit vücudu var. Delikanlılar çıktı piste. Arkasından konuşanlar yiyorsa gelsin kapışsın işte. Arena burada, kapışma burada. Kafes dövüşü başlıyor arkadaşlar ha. 3, 2. Evet, dayanamadılar. Ve kafes dövüşü resmen başladı. Bakalım kim alacak? İskeletor Mesut mu? Yoksa Ayı Boğan Necmi mi? İki tarafta karşılıklı şekilde vuruşuyor. İskeletor Necmi hızlı çıktı. İskeletor Necmi! İskeletor! Söylemiştim çocuk sağlam. Lan Necmi! Lan dayak yemin yamussuz! Faruk! İskeletor olan Mesut Mesut. İsimleri bile kıçınla dinliyorsun, tövbe estağfurullah. Mesut! Mesut! Necmi yer bu arada. Necmi hayvan gibi baksana. Tek atar. Belli olmaz abi. O işler cüsseyle olmuyor sonuçta. Bak görüyor musun? İskeletor Mesut yapıştırıyor. Hadi koçum Mesut. Hadi koçum. Lan sen kimsin beni döveceksin? Allah'ın skeletonu. Senin gibi kaç adam dövdüm ben. Kalk lan kalk ki kafanı parçalayayım.
Pert oldu. İskelet Mesut. Var mı lan bana gücü yetecek erkek? Wow! Gerçekten de etkileyici bir dövüştü. Ayı Boğan Necmi İskeletor Mesut'u resmen iskelet gibi kırdı ki çocuk lakabını zaten hak etmiş gerçekten, iskelet gibi. Şuna bak, kol ne oğlum bu? Gördüğünüz gibi bugünün kazananı Ayı Boğan Necmi. Allah'ınızın içinden geçerim lan. Bendeki kaslar kimde var? Erkeğim diyen çıksın lan. Niye? Ne böğürüyorsun lan? Öküz ne böğürüyorsun? Erkek var tabi burada. Niye? Lan Faruk, hasta mısın oğlum? Manyak mısın sen? Ne yapıyorsun lan? Oğlum görmedin mi? Herifin ağzını yüzünü 2 dakikada kırdı. Faruk. Niye? Sen karışma Victor. Bu ayı gelmiş burada erkek yok mu diye bağırıp duruyor. Şuna erkeğe göstereyim de aklı başına gelsin. Niye? Ben varım lan erkek. Ben varım ayı Necmi. Ben... Ana. Bu neymiş lan böyle Victor? Oğlum sana söylemiştik Allah Allah. Öyle her şeye mısır gibi atlama diye. Faruk zorla dayak yiyeceksin ha. Yeah. Ne dayağı lan? Ben dayak yer miyim Victor? Bende hiç dayak yiyecek cüsse var mı yani? Yeah. Döverim lan ben bunu. Gel lan ayı boğan Necmi gel. Seni limon suyu gibi içeceğim sıska herif. Senin suyundan var ya tavuk çorbası yapacağım. Ferhat abi. Gelsin abi. Bir ağlatayım bütün sülalesini. Faruk abi. Emin misin abi? Abi vallahi ayıp ona. Hayvan gibi adam abi. İçinden geçmesin. Faruk sakın gaza gelme. Sakın. Faruk. Niye? Eminim lan eminim Ferhat. Ben kimseden korkmam. Niye? Ben Cılız Faruk'um oğlum. Ben kimseden korkmam. Gelsinler bir yıktır. Biz zamanında az dövüşmedik. Ben bunun içinden geçerim. Ulan Allah'ın mısırı. Ulan Allah'ın mısırı. Duramadın değil mi? Duramadın 2 dakika Faruk. Şurada resmen yılbaşında bir dövüş izleyecektik. İlla içine tüküreceksin değil mi? Rahat ol Victor. İçine tükürmeyeceğim. Onun ağzına tüküreceğim. İşte Ferhat. Dövüşü başlat. Tamam artık para toplayıp durma. Niye mutsuz? İllegal zaten bunlar lan. Sen bunların vergisini veriyor musun? 50 dolar daha ayıp ona. Tamamdır. Aha. Ne? Abi tamam. Tamam hemen geliyorum abi. O ne biçim don lan. Hemen başlatıyorum abi dövüşü. Yok abi ne vergisi ya.
Herif öldü lan. Bayanlar baylar, bu geceki dövüşümüz normalde Ayıboğan Necmi ve İskeletor Mesut arasında olup bitecekti. Lakin Faruk abimiz bir güzellik yapıp bize şöyle sağlam bir dövüş izletmek istedi. Faruk abi niye köşeye köşeye gidiyorsun abi? Bak her adımda daha çok uzaklaşıyor. Sağlam bir dövüş izletmek istedi. O yüzden Faruk abimizle Necmi kardeşi baş başa bırakıyoruz. Buyur abi, sen de dışarı çık ve dövüş başlasın. Kozlar bölüşülsün. Lan Faruk, lan senin yapacağın işin. Lan o bikini gibi olan kıllarını var ya, alıp pişmaniye gibi ağzıyla tek tek toplasın da senin aklın başına gelsin Mısır. Sen beni dinlemiyorsun. Madem dinlemiyorsun çek cezanı. Ateş, kardeşim bahis oynamadıysan Ayı Necmi'yi oyna. Çünkü Necmi Faruk'un içinden geçecek. Dinlemiyor beni kardeşim. Dinlemiyor. Ya rahat ol Victor abi. Faruk abi kaybedeceği savaşa girmez. Eminim kazanır ya. Kazanır ama babayı. Karşısındakini görmedin mi oğlum? Resmen 3 saniyede parçaladı lan. Herif canavar canavar. Necmi var ya resmen Terminator. Oğlum ya kesin ölecek ya. Yaşlı başlı adam Faruk. Kalacak şimdi adamın elinde. Kalpli donlarıyla da çıktı. Rezil ediyor bizi. Faruk! Şşt, in lan oradan. Rahat olun çocuklar. Bu iş bende, rahat olun. Gelsin o ayı Necmi. Gel lan Necmi gel. Sana gününü bir göstereyim. Gel lan. Gel bakalım. Sen Cılız Faruk'la baş edebilecek bir adam değilsin. Ha! Gel gel lan. Gel. Aa! Lan aa! Nasıl vurdu lan onu? Aa! Lan aa! Aa! Lan! Böyle olacağı belliydi. Aa! Lan! Fena vuruyor lan. Yamusuza bak. Aa! Lan! Allah'ın ayısı. Lan! Sen beni böyle bedava buldun dövecek mi sandın lan? Gel. Kum torbası mıyım ben? Aa! Bugüne bugün CIA'nin başındaki adamım lan ben. Aa! Ulan oğlum yaşlanmışım ya. Reflekslerim erimiş. Aa! Normalde benim bunu parçalıyor olmam lazımdı. Aa! Aa! Destekleyin lan beni. Faruk cıvıtma, arkanda adam. Destekleyin beni. Destek istiyorum. Aa! Lan destek istiyorum sizden. Aa! Sen daha devrilmedin mi lan? He? Ayı boğan Necmi. Ayı boğuyorsun da beni niye boğamıyorsun lan? Necmi. Gel buraya gel. Namussuz. Bayanlar baylar, gecemiz acayip hareketli devam ediyor. İki tarafta acayip iddialı. Ayrıca yeni yıla girmemize son 30 saniye. 30 saniye sonra yeni yılda olacağız. Bakalım şampiyonu 30 saniyeden önce öğrenecek miyiz? Yoksa yeni yıla mı kalacak işimiz? Niye? Son 30 saniye mi? Namussuzlar vay. Yeni yıl 30 saniyeymiş lan. Namussuzlar niye önce de söylemiyorsunuz? Benim bunu hemen nakat etmem lazım. Lan gel lan buraya, gel lan. Ayı boğa gel. Aa! Gel lan buraya namussuz. Yeni yılda ben şampiyon olmalıyım.
Yeah. Ay bu Ampet. Yeni yıl hepinize kutlu olsun lan niyamussuzlar. İnanılır gibi değil. Faruk abi yeni yıla girmeden son 3 saniye kala Ayıboğan Necmi'yi nakavt ederek yeni yılın ve eski yılın aynı anda şampiyonu oluyor. Faruk abiye bahis oynayan tek kişi olan ben büyük ikramiyeyi kazanıyorum. 500 bin dolar. Sağ ol abi sayende. Niye? Ne demek lan Ferhat? Lafım olur niyamussuz. Hayırlı uğurlu olsun. Helal hoş. Gerçi haram para lan niyamussuz. Sen ondan bir %50 vergi ver bakayım, tamam mı? Onu ben alayım devlet adına. Ama abi ne diyorsun? Uzatma lan uzatma. %50'sini ver hadi hadi. 250 bin dolar. Niyamussuz. Allah Allah vergisiz kazanç mı olur lan? Niye? Victor. Ne oldu canım kardeşim? Sen bana yaşlı maçlı bir şeyler diyordun. Karşıdaki ayı gibi falan diyordun. Gördün mü? 250 bin doları kazandı. Helal olsun lan Faruk abi, helal olsun. Kralsın valla. İyi dövdün herifi. Abi o son saniyelerde ne yaptın sen öyle ya? Şamarlar mamarlar. Fenaydı ha. Abi sen harbiden fenasın ya. Ben bile beklemiyordum orada o hareketleri. Abi yemin ediyorum yılbaşına bomba bir giriş oldu. Tövbe estağfurullah. Ulan nasıl yendin sen o adamı ya yaşlı başlı halinle? Niye? Ne demişler Ateş? Güç yaşta değil, başta da değil, koldadır oğlum. Kolla alakalı bir şey. Kas sonuçta yani. Bak şuradakini görüyor musun? Yani bunlar ne? Hava yastığı değil sonuçta. Yani gördüğünüz gibi benim için kolaydı. Victor. Ne oldu Victor? He? Bak ışık kafana vurdukça keline resmen parlıyorsun Victor. Yok mu bir tebrik? Tebrikler. Tebrikler yani. Nasıl yendin lan Faruk? Oha! Ah be Victor. Bunca yıllık hukukumuza güvenip sen şu kardeşine bahis oynasan ve birazcık güvensen belki de buradan zengin bir kel olarak ayrılacakken şu an resmen kel adam olarak ayrılıyorsun. Victor, kurban olduğum, benim adım Faruk. Kaybettiğim dövüş yoktur. Çünkü benim arkamda var arkadaşlarım. En sevdiğimin adı Kel Victor. Kel mi? Kel senin anandır lan Faruk. Bana bak, yeni yılda da kendine küfür ettirerek girdirtme. Faruk videoyu kapat yoksa ben senin amel defterini kapatacağım. Oo, bak sen amel defterimi kapatacakmış. Niyamussuza bak. Gel arena orada kapışak mı? Seninle her türlü kapışırım Faruk. Her türlü. Abi şş, sakin olun sakin olun. Şimdi olmaz şimdi olmaz. Yeni yıla yeni girdik ya. Yeni yılınızı kavga ederek mi geçirmek istiyorsunuz ya? Şimdi olmaz. Başka bir videonun konusu olsun o. Niye? Pekala Murat. Sırf senin hatırına şu arenaya çıkıp Victor'ın ağzını burnunu kırmayacağım. Lakin o da senin hatırına.
Videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi yılbaşında Faruk abiniz manyak bir dövüşe katıldı ve Ayıboğan Necmi'yi haşat etti. 250 bin doların da sahibi oldu. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te manyak bir yılbaşı bölümüyle 2023 senesini noktalamış olduk. Arkadaşlar bugün çılgın bir kafes dövüşü izledik. Faruk abimizin eski gücünü gördük ve gördüğünüz gibi yeni yılı da böyle karşılamış olduk. Faruk resmen 2023'ün son saniyelerinde şampiyonluğu kazandı ve hem bu yılın hem de senenin şampiyonu oldu. Gerçekten de manyak bir dövüştü. Faruk hala gücünden hiçbir şey kaybetmemiş. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. 2023 benim için fena bir yıl değildi. Derken şu an hasta olmam peki. Arkadaşlar umarım yeni yılda hepinize sağlık, huzur, mutluluk, barış ve bolca para gelir. Evet, para olmadan mutluluk olmayabiliyor. <clears throat> Neyse. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben şahsen bu videoları hazırlarken acayip keyif alıyorum. Şayet siz de dediğim gibi keyif alıyorsanız videoyu beğenmeyi unutmazsınız ki ben bunu zaten söyledim. <clears throat> Neyse, kafam karıştı herhalde. Yeni yılda hepinize mutluluklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ha bu arada seneye görüşürüz. Bu şakayı yapmayacağım sandınız değil mi? Olmaz, yapacağım. Seneye görüşürüz. Yeah, videonun sonu. Pekala Lamborghini'nin abisi Lamborghini. Hazırsan seni de yeneceğim ve bu kardeşinle olan husumetimiz bitecek. Yarış balıkçı kasabasında biter. Dikkatli ol. Buranın yolları virajlıdır. Oo, sen beni düşünme. Ben virajlı yollara alışkınım. Sen kendini rezil etme yeter. Gel bakalım. Sen beni yenebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun Bugatti. Burada yarışı kazanması sandığımdan daha kolay olacak. Şuna bakın, dengede bile duramıyor. <laughs> Ne o Bugatti? Zorlanıyor musun? Gel ben seni tam zorlayayım Bugatti. İşte bu. Aa, lanet olsun. Lamborghini. Ay Lamborghini. Aşağı itekledin beni. Lanet olsun. Lanet olsun. Aa, hayır. Ben iteklemedim seni. Sen kaydın düştün. Yerdeki kayma izleri bunun kanıtı. Ben iteklemedim. Sen burada soğuktan donarak öleceksin. Bense yarışı tamamlamış masum bir Lamborghini olarak döneceğim. Sonra diğer tüm arkadaşlarını da bu yoldan aşağı atıp yanına göndereceğim. Benim kışlık özel dikenli lastiklerim var. Ben asla kaymam. Gördüğün gibi bir geri bir ileri.
Bende sıkıntı yok. Sen burada donarak öleceksin.